Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Happy Wheels bölüm iki oynuyoruz. Bunu da aynı gün çektim bir ardından. Çünkü şimdi elim boş kalmasın, videoları dizeyim dedim. Bir bölüm daha çekerim bundan sonra. Çünkü video depolamam lazım. Yoksa bir günde iki video nasıl çekeyim? Nasıl ya? Nasıl çekeyim? Şimdi Pogo versus Harpoon. Ben bunu oynadım. Şöyle yapıyorlardı hileler. Aa, olmadı. İşte böyle yapıyorlar. Ama ben hilesiz şöyle şöyle şöyle. Bak böyle yapıyorum ben. Onlar hile. Onlar kötü. Ben iyi. Lan çok kasıyor. Kasmasının nedenini söyleyeyim. Video renderliyor, renderliyorum. Hani birinci bölüm var ya. Onu renderliyorum şu an. Ha! Bunu yapan var mı lan? Lan niye öyle bir ıslık çaldım? Kulaklık takanlara vefat diyeyim yani. Öyle bir ıslık çaldım ki benim kulağım bile ağrıdı. Lan bu ne oğlum? Video renderlerken bir daha video çekmeyeceğim. O yüzden Matrix. Bu Matrix'ti değil mi? Bu video on dakika falan olur. Bu ne? San Valentin. Lan ne güzel. Sevgiyle. Sevgiden bahsediyorduk. Hayır. Ya niye bu ıslığı çalıyorum ben? Çalmayacağım. Bana ne ya? Woo! Kalp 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 kalp. Ay, beni bırak. Kendi halime, kendi dünyamda beni bırak. Ya rezalet. Acayip şekilde kasıyor şu an. İnşallah size gözükmüyordur. Öyle bir kasıyor ki. Aa, Matrix.
Hiçbir şey olmadı lan. Anne dünyamda. Bir de hep oynanan en çok rating ya da şey play coins. En çok oynananlar bu şey Pokemon. Pokemon dur kaçıyor. Pick, I choose you. Pokemon Gym. Gym. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen? Geber lan. Ne oldu? Çarpma. Çarptı. Adım çocuğun kafası koptu. Ve şu an çocuğun bacakları ve bağırsakları yanımda. Bu ne? Vurucu. Bu delidir ya. Wow. Vay canına. Vay canına. Vay canına. Makarnadan sonra. Jigglypuff. Nerede Jigglypuff? Nerede? Hah, açık. Gelecek. Hey, bize çarpacaktı.
Lan kaç.
Jigglypuff adı üstünde. Şimdi selfie dance. Heh, kaç. Bu psikopatın teki. Üç, iki, bir. Ne olduğunu göstereyim size. Pat. Patlasana lan. Al oyun. Left. Lan bu ne ya? Pokemon. Hadi. Bir kere dedeyi seçeceğim.
Soyguncular! Gelin buraya. Doğru karakter seçmişim lan. Gelin buraya. Çat. Sizin ben vaden doldu mu? Ben sizin hepinizi gömerim lan. Ne oldu lan gerzekler? Düşün bakayım. Gerizekalılar. <laughs> Ben uça kaça yine giderim. Uuu, kaçar. Dede akar. Akamaz. Evet arkadaşlar, bu video yedi dakika olsun. Abone olmayı unutmayın çünkü çok kasıyor, oynayamıyorum. Abone olmayı unutmuyorum diyorum. Ve görüşürüz.